İbrahimovic Burak ikilisi çok göz doldurmuyor mu sizce de? Penaltı, penaltı. İbrahimovic benim yerimde olsaydı. Burak el uzattıysa koşarsın aslanım. Pu. Henderson çok fazla güven veriyorsun. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Yine sizin yorumlarınızdan gelen en farklı challenge'larla maç yapıyoruz. Ve bugünkü challenge'ımız çok tatlı, çok hoş bir challenge. Ve bu challenge'ı kim istedi bizden ve bizden ne istedi hemen buna bakalım. Tahsin Şanlı çok uzun zamandır, ben on beş bin takipçiden beri hatırlıyorum. Her videoma gelip yorum yapan bir insan. Çok saygıdeğer bir abim. Buradan kendisine selamlar. Demiş ki selamünaleyküm demiş. Aleykümselam. İlk on bire doksan üç seviye adamları koy. Hepsi doksan üç olsun. Eğer yenemezsen o maçtaki ilk on biri komple sil demiş. doksan üçlük bir kadro oluşturacağız. Yenemezsek de kadroyu sileceğiz. Olur hocam. Hep beraber kuralım istedim. Bakalım kadromuza doksan üç kimler var? Falcao, Burak Yılmaz var. Bunları da silmek istemiyoruz ama doksan üçlük başka da santrfor yok herhalde. Bakalım. Ondan sonra başka kim var doksan üç? İbrahimovic var hocam. İbrahimovic'i yedeklere koyalım. Alırız belki. Daha sonrasında Müller var, gizli forvet. Buraya koyalım. Duruma göre değiştirebiliriz. Kaç seviye olduğunun önemi yok. doksan üç yazsın yeter hocam. İnelim aşağı doğru. Bize doksan üçlük bir oyuncu lazım. Yukarıda var mıydı? Bakayım. Evet, tekrar yoktu. Hocam başka doksan üçlük adam getir bize. Konami. doksan üç. Aa, Henderson'ı buldum hacı, doksan üç. Başka kim var doksan üç olarak? Yok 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 yok. Sağ bekte. Aha. Buldum. Walker'ı oynatırım. Hocam sol beke bakalım. Abi Alex Telles'i de silmek istemem ama adam doksan üç, yapacak bir şey yok. Stoperlere bakalım. doksan üç doksan üç yok. Ama kaleci Henderson var. Aşağı ineceğiz Legend'lara. Legend'lara iniyoruz hocam. İkonlardan koymak istemiyorum. Zaten doksan üç ikonum yok. Nere boş? Orta saha ve stoper attı. Hocam şöyle göbek kısmına geldik. Burada Matthäus var. Lampard da olur ama burada bizim Matthäus var ya. Buraya alalım. Daha sonra ofansif orta sahada doksan üçlük kim var abi? Hocam Rivaldo'yu alabiliriz ikinci yarı oynatmak adına. Santrfor olarak doksan üçümüz varsa ikinci yarı Salas alınır. Bu adam iş yapıyor gerçekten. Başka S F olarak hocam Kluivert'ı da alabiliriz. Yeterli bunlar. Böyle bir kadro. Hocam tekrar dönüyoruz orta sahaya. bir doksan üçlük oyuncu. Dosta doksan üçü bulamadık. Hocam Lampard'ı alıyoruz. Takım ruhu da bayağı düştü. Şuraya da bir Xavi alalım. Şimdi Xavi mi daha iyi oynar burada, Lampard mı? doksan sekiz. Şöyle tamam. Şöyle yapsak. Yok, Xavi iyidir orada. Stoper lazım bize iki tane. Hocam Puyol bir. Eyvallah, bir tane daha stoper. Bir tane daha stoper. Aşağı inelim. Hocam stoperlerde var mı yüksek olan doksan üç? Zannetmiyorum buradan doksan üçlük bir şey çıkacağını da. İnelim hadi aşağı. doksan var. doksan dört de Delight var bak, olmadı. Hocam daha aşağı inelim. seksen altı yok yok. O zaman ne yapacağız hacı? doksan üç yerine burada göz yumacağız. Bunu doksan üç gibi göreceğiz. Bir tane Maldini ekliyoruz.
Full doksan üç overall oyunculardan bir kadro oluşturduk hocam. Manyak, harikulade, çok tatlış bir kadro oldu. Bunlarla maça gireceğiz. Kaybedersek bu bütün on biri sileceğiz. Ve silmek istemediğim o kadar fazla oyuncu var ki. En önemlileri Burak Yılmaz, Falcao, çünkü çok fazla oynatıyorum. Ve Alex Telles, onu da çok oynatıyorum challenge'larda. Bir de Henderson. Henderson'ı da milli takım meştelerinde. Legend'lardan bahsetmiyorum bile. Çok zor bir challenge geliyor hocam. Siz de challenge'ınız varsa yorumlara yazın. Bir like atın, abone olun, bildirimleri açın. Arkanıza yaslanın. Harikulade bir video geliyor. Oynat bakalım. Bakalım rakibimize. bin üç yüz kırk yedi Fırat, gayet güzel derecesi olan bir rakip geldi. Hocam Falcao aşağı bakıyorsa Salas'la mı oynayayım İbrahimovic? Ulan İbrahimovic alayım da bayram edelim lan. Uzun zaman oldu İbrahimovic oynamayalı da. Hadi bakayım. Duruma göre bakarız. Hocam rakibin kadrosuna bakalım. dört bin sekiz yüz yirmi sekiz. Evet hocam, bütün kadromuzu silmemek için varımızı yoğumuzu vererek maça gireceğiz. Tahsin abi bizi yıktın. Böyle çalışma olur, kurban oldum lütfen ya. Bir kendine gel Tahsin abi ya. Yaşlı başlı adamsın, bir şey de diyemiyorum.
Bir küfür ederim sana var ya.
Neyse, saygımız sonsuz hocam. İbrahimovic Burak ikilisi çok göz doldurmuyor mu sizce de? Hocam İbrahimovic bıraktı Burak Yılmaz'a. Tamam, geri çekelim hocam David Beckham. Şimdi Neymar, Xavi'yi çektik hocam. Alex Telles. Hay, hay, cümle de kuramadım. Hocam Xavi Matthäus'u gördü. Aha. Ver ver Maldini. Hayır hayır. Hocam Puyol bir indirimimiz Alex Telles. Adamsın. Lan yatma öyle. Hocam bu adam sert geliyor, haberiniz olsun. Bu arkadaş sert hocam. Dikkat edin, içimizden geçebilir. Kroos. Henderson çok fazla güven veriyorsun kanka. Uzun pas değil bu, direkt kafasına hocam. Haberiniz olsun. Gördünüz mü bak. Pas atıyorsanız da böyle. Müller burada Burak'ı göremedi. Hocam Müller'le İbrahimovic anlaşamadı mı? Bunların beraber ya da karşılıklı oynadığı hiçbir maçı hatırlamıyorum bu arada. Aralarında hiçbir bağ yok hocam. Hocam İbrahimovic Burak'ı gördü. Burak Yılmaz Ruben Dias yanında. Burak koşuyor. Olmadı. Hocam Burak alır mısın? Aga alamadık. Güzel çıktı. Burak burada ayak koy. Harikasın. Burak bıraktı Müller'e. Müller. İndi aşağı İbrahimovic'e kötü pas. İbrahimovic'im biraz yavaş mı kalıyorsun bebeğim be? Hı? Hafif yavaş mı kalıyorsun? Sen de hiç yapmak istemezdim ha. Bilmek istemezdim. Ama yenileceğimi kim söylemiş ki babacım? Sadece izle. Sadece show must go on. Aşağı pas atalı yedi buçuk sene olmuş kanka. Lütfen ya. Eniştem içerideydi, dışarı çıktı lan sen pas atana kadar. Hocam tamam geri. Alex Telles ver topu. Nereye gittik? Nereye gittik? Hop neredeyiz? Dağdayız. Anasının. Neyse konumuz bu değil. Buradan Azat Yılmaz'a da selamlar hocam. Severim. Severim. Hayat felsefem hep onun gibi olmaktır. Keşke. Neyse. Ronaldo, Neymar öyle bir şey yok be. Haaland kim? Ay hoştu lan deli. Bende. Bende bende bende. Burak Yılmaz. Burak İbrahimovic'e. İbrahimovic ve Burak. İkiniz de var ya kavga ederim ha. Henderson bıraktı İbrahimovic'e. İbrahimovic tekrar Henderson'a. Burada Burak'ı gördü. Burak Yılmaz gidiyor.
Penaltı, penaltı, penaltı. Hocam İbrahimovic'le penaltı kullanacağım. Çünkü İbrahimovic'le gol atmadım herhalde ben iki bin yirmide diyebilirim. Oynatmadım ki çünkü. Burak baba bir çekil, bir çekil kenara. İbrahimovic varken Burak'ın esamesi okunmaz hocam. İbrahimovic benim yerimde olsaydı ne yapardı biliyor musun? Sağa patırt diye gömçürürdü hocam. Ondan sonra keyfine bakardı. İbrahim Baba oley. İşte bu. Yapılan Burak'a müstahak. Burak şu an çıldırıyor. Adamlar diyor bana kaydı diyor. İbrahimovic gol attı diyor. Yani yapılır mı Remzi falan, ağzına tükürürüm. Sen kimsin lan?
Batuhan.
Takımın hocası benim lan. Burak kumda oynasın, biz İbrahimovic'le yargıya devamlar. Matthäus. Bıraktı hocam Xavi. Hocam al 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 İbrahimovic dedi. Gel sen de at dedi Müller'e. Müller. Aa aa. Bir daha lan. Haaland'cığım kendine gel. Şimdi hocam Haaland'ın Galatasaray'a gelmesini ister miydiniz? Böyle sırf yalandan yorum kasmak için söylenen bir söz. Yani Haaland kim? Galatasaray kim? Galatasaray kabul etmez Haaland'ı. Muhammed Mustafa varken Mustafa Muhammed miydi? Aynen Mustafa Muhammed olması <laughs> lazım. Yani Haaland kimdir baba? Ayrıca Denizli maçını hatırladım bak gene. Ulan İsmail Çipe, bir insan aynı maçta aşırtma gol yiyip, Panenka penaltı yiyip, bunun üzerine kendi oyuncusundan gol yiyip, ondan sonra çalım yiyip gol yer mi ya? Lan bir maçta bunların hepsini nasıl başardın lan? Bak karşında ben olsam bu kadar fantezi yapamam ya. Yaz, ha bir de kaleciden de gol yedin değil mi sen? Puh! İsmail Çipe. Hocam sorayım size, İsmail Çipe mi yoksa Müller mi? Ne alaka lan? Neuer diyecektim. Müller, hayatım sen benim andın. Ha şey demiş. Hocam ne gevşek gevşek konuşuyorsun falan demiş. Ağzının üstüne vurun bir tane, sensin gevşek. Hele hele hareketlere bak. Hocam Müller'le kanda. Bak bak bak. Sen Neymar olmuşsun ama adam olamamışsın adam. Öyle hareketler falan. İbrahimovic. Aha Müller. Bıraktı Matthäus'e. Burak tek başına. Tek başına. Hocam Henderson'ı yukarı çeksek. İbrahimovic. İbrahimovic gel. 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 İbrahimovic. Bıraktı Burak'a. Burak Müller'e. Aa, aa, ay hoştu lan deli. Sen o topu bana at. Hadi sen o golü at. Adresimi vereyim, gel bir de bana şey at. Real'de at. Hocam Alex Telles. Bıraktı Matthäus'e. Matthäus bıraktı. Müller baba. Burak el uzattıysa koşarsın aslanım. Hadi. Pu. Babacım be. İbrahimovic Burak Yılmaz Show. Ta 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 ta. Tamam. Hocam tamamız. Biz iyiyiz. Haaland. Hadi hadi. İbrahimovic Burak. Oy, sağ, geri zekalı, o pas düzgün gitseydi ne güzel pastı. Hocam Walker bıraktı Müller baba oley. İbrahimovic. Hocam oyuncu değişikliğinin zamanı geldi bence. Haaland'cığım kumda oyna. Haaland'da kumda oyna dedik, adam gururumuzla oynadı. Yazıklar olsun Haaland.
Bak şöyle. Buraya da Rivaldo'yu alıyoruz. Tamam. Takım ayrı bir canavar oldu. Salas, Burak Yılmaz, Rivaldo. Bu üçlüyü yan yana koyan tek YouTube kanalı Remzi Kamalak'tır. Niye koyuyor? Çünkü manyak. Sakin ol ve show must go on hocam. İzle, sadece şovumuzu izle. Burak öyle Burak'ı düşürürse falan ağzını tükürürüm lan senin. Karakter e, ver lan, ver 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 ver. Ver ha. Hocam Walker bak ortaya oynayacağım böyle sakin zamanlarda. Xavi falan bak şu hareketleri falan görüyorsun. Ben tepki vermiyorum. Niye? Ben alıştım. Sen tepki ver. Aha, aha. Ay bir harmandalı. Hop Burak. Avantaj. Avantaj. Ben kabulüm. Ben razıyım. Ben razıyım. Salas geldi attı. Salas. Salas Salas hareket yapıyorsun ya. Ali dur! Ali! Ali dur! Espri gördün mü? Bir C sınıfından Remzi ilk esprisini yaptı. Neyse konumuz bu değil hocam. Bu arada berbattı. Hocam David Beckham kim be? Burak Baba varken, Burak Yılmaz varken David Beckham kim ulan kim? Sakinim, sakinim ya. Deva git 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 kumda oyna, köyünde oyna. Oğlum kum deyince bunlar ciddi geliyor ya. Hocam Maldini. Sakiniz Henderson, erkeğim, adamsın. Başarıların devamını diliyorum. Rivaldo Xavi'yi gördü. Xavi erkeğim. Bırakır mısın? Teşekkür ederim. Matthews bırak Rivaldo'ya. Burada Salas'ı kaçtığını gördük. Salas gidiyor. Aşağıda Burak var. Aa, Henderson. Buradan aşırtma geri. Ee, kötü çocuk seni. Tamam. Hocam korner taktiği kullanacağım ama kimle kullanacağım hiç. Farklı bir adam olsun. Xavi mi? Hayatım sen atar mısın buradan? Hocam Xavi atar herhalde. Deneyelim. Atmasa da yazıklar olsun hocam be. Boş ver be. Salas'cığım. Yeni gelen iki eleman bıraktı. Xavi, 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 Xavi. Xavi hayatım. İyi ki bırakmışsın futbolu. Güzel teknik direktörlüğe devam. Maldini. Hayır, hayır. Henderson adamsın. Rivaldo adamsın. Xavi adamsın. Şu an var ya hepiniz adamsınız. Hocam Burak el uzattı. Burak gidiyor. Burak fişi çekecek. Burak düştü. Salas. Aa, bitir hoca bitir. Kabulüm. Razıyım. Bak hoca bitirdin. Yapma şunu yapma. Şuradan gol yersem kendimi asla affetmem. Ben eşeğim, ben aptalım. Ben geri zekalıyım. Uzaklaştırsana salak. Ap Aa! Niye uzaklaştırmadım ben? He? Niye uzaklaştırmadım ben? Gerçi son saniye moment... Ya boş ver, ne ağlayacağım ya. Of, çok moralim bozuldu. Bitti. Ulan Tahsin abi yenemezsen mi dedi, yenilirsen mi dedi. Tahsin abi ne olur yenilirsen. Bak lütfen seni kanaldan engellerim yoksa. Hocam Tahsin abinin yorumuna giriyoruz. Yenemezsen demiş. Tahsin abi. Bu yapılır mı abi? Bu yapılır mı abi?
Üzüldüm Tahsin abi. Olsun be olsun. Güzel takipçiydin. Hani dokuz on aydır bu kanalda her videoda vardın. Hani destekçimdin gerçekten. Teşekkür ederim. <laughs> Artık bundan sonra hani yorumları pek düşmeyebilir. Haberin olsun. Bak oyun bile bozuldu yani. Tahsin abi her şey senin yüzünden. Evet hocam. Tüm kadroyu silmeye gidiyoruz. İlk on biri siliyoruz. Ama Falcao'yu oynatmadık. Falcao yerine Ibrahimovic'i sileceğiz. Çünkü millet diyecek ki karaktersiz. Yani ben. Yani sen Falcao'yu niye siliyorsun? İbrahimovic kardeşim oynadı onu sil falan. Öyle diyecekler. Hocam evet siliyorum ilk on biri. Burak gider. İbrahimovic gidemez. Az sonra sileceğim. Kilitli çünkü. Müller de kilitli. Henderson da kilitli. Kilitli olmayanlar Walker mı? Tamam. altı tanesini böyle sildik hocam bak. Sildik. Finish. Tahsin abi mutlu musun?
Seni hiç alakadar etmez.
Eğleniyor musun Tahsin abi? Son saniyede içimize kırdılar Tahsin abi. Hocam İbrahimovic abimizin de kilidini kaldırıyoruz. Kardeşim. Ya kardeşim lan. İbrahimovic. Dayı Allah'a emanet. Kendine dikkat et. Cici bak. Sana bulunduğun şehirlerde tanrıcılık oynamakta başarılar diliyorum. Henderson. Aga be. İngiltere kadrosunu kurarken çok işime yaradı. Tahsin abi mutlu musun? E, konumuz bu değil. Hocam Müller. Aga be. Bayern Münih kadrosu. Tahsin abi mutlu musun? Tamam. Aga be. <laughs> Kaç tane sildik lan? Alex Telles, oley. Çok severdim. Galatasaray'da da çok severdim gerçekten. Tahsin abi.
Yeter be kardeşim ya.
Tamam biliyorum konuyu Tahsin abi. Tahsin abi teşekkür ederim. on bir tane futbolcu sildirdi lan bana adam. Hocam biz yalnızca Camp'ı falan silmedik değil mi lan? Tamam. Kimse kalmaması lazım şu an. İlk on bir böyle patırt boş olması lazım. Bir Falcao olması lazım. Aynen öyle. Buradan da İbrahimovic gitmiş. Elimize kolumuza sağlık. Vatana millete hayırlı olsun. Videoyu beğenseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. <laughs> Hoşçakalın.